Yeni bir video çekimi yapıyoruz Ümit Bey.
Arsa yatırımı yapmak çok zor değil mi? Zeytinlik, tarla, imarlı arsalar on beş otuz, yirmi kırk, otuz altmış bazen gerçekten çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama merak etmeyin, hepsini bu ve bundan sonraki videolarda açıklayacağız. Öncelikle Yeşiltepe ile başlayacağız. Evrim Bey, Yeşiltepe nasıl bir yer?
Didim ilçesi Akyeniköy mahallesinde bulunan Yeşiltepe bölgesi yedi yüz ila yedi yüz yirmi metrekare arsaların bulunduğu bir lokasyondur. Bu bölgede konut imarlı on beş otuz, ticari artı konut imarlı yüzde otuz artı altmış imarlı arsaların bulunduğu bir lokasyondur. Covid on dokuz pandemi süreciyle beraber bölgede yapılaşma hızı artmıştır. Şehrin kalabalığından uzak, sakin bir yaşam istiyorsanız Yeşiltepe bölgesini doğayla iç içe olması sebebiyle tercih edebilirsiniz. Ayrıca bölgemizde elektrik ve su problemi yoktur.
Peki Evrim Bey, Yeşiltepe tam olarak hangi lokasyonda kalıyor?
Yeşiltepe bölgesi Söke-Milas yol ayrımında Didim'e doğru döndükten sonra iki kilometre gidiyoruz. Ardından sola döndüğümüzde Yeşiltepe bölgesinin girişindeyiz. Yeşiltepe bölgesi Kapris ve Holiday Otel'in bulunduğu Sahte Cennet plajına yedi kilometre mesafede, Akbük'e on üç kilometre mesafede, Didim merkezi on yedi kilometre mesafededir. Bodrum Havaalanı'na altmış kilometre uzaklıktayız.
Şu anda portföyümüzün bulunduğu bir arsanın üzerindeyiz Yeşiltepe bölgesinde. Arsamız köşe parseldir, cadde cephelidir. Peki Evrim Bey, yüzde on beş otuz imardan bahsettiniz Yeşiltepe için. Biz buraya nasıl bir villa yapabiliriz?
on beş otuz imar dediğimizde şöyle detaylandırabiliriz. yedi yüz metrekare çarpı sıfır nokta on beş bizim zemin oturumumuz. Üst katta da tekrar bir yüzde on beş çıkma hakkımız bulunmakta. yüz beş artı üst katta da yapı denetimsiz olacaksa binamız iki yüz metrekareye kadar inşa edebiliriz. Yapı denetimli bir bina yapacaksak iki yüz elli metrekareye kadar inşaat hakkımız bulunmaktadır. Yapı denetimli ve yapı denetimsiz inşaatlarla alakalı ilerleyen süreçte mühendis, mimar arkadaşlarla daha detaylı bilgilendirme videolarımız olacaktır.
Bu bölgede bir villa yaptığınız zaman içerisine müstakil havuzu olan, özel garajı, otoparkı olan ve geniş bahçe kullanım alanına sahip bir yapı inşa edebilirsiniz. Peki buraya yapacağımız villanın havuzu imara dahil mi, değil mi?
Havuz ve garaj alanları bizim inşaat alanımıza dahildir. Toplam imar alanımız iki yüz metrekare ise inşaat alanımız, havuz alanımız iki yüz metrekareye dahil olmaktadır. Bugün Yeşiltepe bölgesinin tanıtımıyla başladık. İlerleyen süreçte Zümrüttepe, Balova bir, Balova iki, Kardelen, Akarkuyu, Bozseki bölgelerinin de tanıtımlarını izlemek isterseniz bizimle kalın. Ayrıca mühendislik, ruhsatlandırma süreçleriyle alakalı inşaat mühendisi, mimar, harita mühendisi, jeoloji mühendisi, makina, elektrik mühendisi arkadaşlarımız da ilerleyen süreçte videolarımıza davet edip onlarla da detaylı inşaat süreci, ruhsatlandırma ile alakalı bilgiler aktaracağız.
Siz de bu bölgede yatırım yapmak isterseniz
Profesyonel hizmet eşliğinde sizlere yol arkadaşlığı yapabiliriz. İyi günler dileriz.
hoşça kalın.